Yangın sezonuna girilmesiyle birlikte yangına hassas köylere iki buçuk tonluk su tankeri dağıtıldı. Dardanos'ta düzenlenen dağıtım töreni öncesinde bilgiler veren Çanakkale Orman İşletme Müdürü Rıfat Günen, orman yangınlarında ilk müdahalenin çok önemli olduğuna dikkat çekerek bu amaçla yangına hassas köylere su tankeri dağıttıklarını söyledi.
Evet, iki bin on iki yılı orman yangınlarına mücadele amacıyla e, ihale ederek satın aldığımız on tane su tankerini bugün e, köylerimize, muhtarlarımıza teslim edeceğiz. E, bu tankerlerin e, orman yangınları dışında, e, amacımız tabii orman yangınlarına biz daha ulaşmadan köylerimiz ulaşsınlar. Ama onun dışında daha insani bir amacı var. O da e, orman e, köylerimizde meydana gelen ahır yangınları, ev yangınları, samanlık yangınlarına köylerimizin müdahale etmesi. Adeta kendi itfaiye örgütlerini kendileri kuracaklar. E, dolayısıyla bu on tane tankerin e, bugün dağıtımını yapacağız. E, bizim Çanakkale Orman İşletme Müdürlüğümüze ait dört tane tankeri dağıtacağız. Diğerlerini de diğer işletme müdürlükleri gelip teslim alacaklar. E, hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Yangınsız günler diliyorum. E, herkese e, bu konuda e, tedbirli olmaya davet ediyorum. Teşekkür ederim.
Orman İşletme Müdürlüğü'nde görevli makine mühendisi Erhan Doğukan ise tankerlerin çalışmalarıyla ilgili muhtarlara bilgiler verdi. Doğukan, köylere destek olması amacıyla dağıtılan bu tankerlerin birkaç fonksiyonu var.
Tankımızı harici bir havuzdan, gölden doldurma imkanımız var.
Traktörün kuyruk miliyle çalışan bir su pompası bulunuyor. Bu pompa yardımıyla iki buçuk tonluk tankımızı harici bir su kaynağından doldurma imkanımız var.
Doldurduğumuz suyu şu yanlarda gördüğümüz
Doldurduğumuz suyu tankerin yan kısmında bulunan hortumlar yardımıyla yangına müdahale için kullanabileceğiz.
yangına müdahale için kullanabileceğimiz gibi yine aynı pompamızda arkasına gelen şuradaki kuşlar kanalıyla toprak yolları, alanları sulamak için kullanılan bir sistem.
Yine tankerden toprak yolların sulanmasında faydalanabilecek. Aynı zamanda arkasındaki musluklar yardımıyla su çeşitli amaçlarla kullanılabilir hale getirilecek. Tankerle alevlere suyun dışında köpük de atılabiliyor, dedi.
Aynı zamanda da tekrar arkasında yine pompa kanalıyla gelen dört tane musluk hortumu var. Yarım parmak, iki tane de yanlarda su alabilme imkanımız var. Yani bunları köylüler kendi şeyler içinde kullanabilirler. Köy hayırları falan durumunda ve yangın sonrası kişilerin temizliği için kullanılan bir sistem var. Bununla su atabildiğimiz gibi köpük de atabiliyoruz. Köpük için biz herhangi bir bidon kanalına illa köpüğümüzü harici olarak koyduk. Yoksa bir köpük tankımız yok üzerinde. Köpük e, suyla mücadelenin beş katı bir mücadele sağlıyor. Eğer köyleri bilgilendirebilirsek, köpük de verebilirsek, sanıyorum vereceğiz herhalde. Yani iki buçuk ton da suyla yaptığımız işin on ton suya karşılık bir söndürme yeteneğimiz olacak. Onu da hem burada hem de belki de verilecek köylerde bizzat giderek kullanacak kişileri de bilgilendirmeyi düşünüyoruz.
Ardından hem su hem de köpükle yangınlara müdahale edilebilen su tankerlerinin tanıtımı yapıldı.
Tabii, tabii deterjan değil yani. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Şunlara bir imzanı alalım. Uğurlu köy, Uğurlu köyü. Muhtarım hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Yangınsız, kazasız, belasız günler diliyorum.
İnşallah. Allah razı olsun.
Karainebeyli. Evet.
İnşallah hayırlı günlerde Teşekkür ederim.
İnşallah, inşallah. Buyurun muhtarım. Muhtarım siz de bir şey de söylemek ister misiniz? Şuraya da imzalayalım. Evet, inşallah kazasız belasız günlerde kullanırsınız. Hayırlı olsun.
Bizim için değeri çok farklı olan, önemli olan bu projede emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.